Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bilgi edinelim demiştim size. Şimdi size birkaç bilgi vereceğim. Şimdi okumaya başlıyorum. Çocuk haklarının evrensel düzeyde yaygınlaşması oldukça yakın bir tarihte gerçekleştirilmiştir. Geçmişte çocuklar bugünkü haklarına önem oranda yoksun bir yaşam sürmüşlerdir. Geçmişten günümüze çocuklar yaşamında örnek vermek getirirse eski romanda baba bir dakika. Eski romanda baba suç işleyen kötü davranışlara olan çocukları yargılama ve cezalandırma yetkisine sahiptir. Çocuğunu suçlu bulursa dövebilir, hapsedebilir veya öldürülebilir. Aristo eski Atina'da toplumun yararı için sakat çocukları yaşatılmamasının diyor bakın.
Atina.
Yaşatılmamasına uygun olduğunu savunmuştur. Ne kadar kötü bir şey.
Nisa'cığım geçmiş buraları yani. İşte Aristo salağın tekiymiş yani. Anne.
Eski Hint, Çin, Mısır, Sümer, Asur, Babil ve İbrani toplumlarında sus, ceza yaşa göre tespit edilmezdi.
Anne.
Şöyle döndürelim. <clears throat>
Anne biliyor musun bu Aristo çok salak.
Edilmezdi. Yaşın küçük olması göz önünde bulundurulmaz, suç karşısında herkes aynı derece sorumlu tutulurdu. İslamiyet öncesi Arap kabileleri aile reisi çocukların üzerine, bu çok önemli bir şey. Bunu iyi izleyin lütfen. <clears throat> İslamiyet öncesi Arap kabiletlerinde aile reisi çocukların üzerinde şu sınırsız bir hakimiyeti vardır.
Dinle.
Özellikle kız çocukların satılabilir, hatta öldürülebilirdi.
Atatürk.
İslamiyet'i kabulünden sonra babanın bu hakkı alınmıştır. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Ne kadar kötüymüş Atatürk olmadan. Atatürk'ü savunmalıyız. Size takip ettiğim yeri söyleyeyim.
16 ve 17 yüzyılın başlarında İngiltere'de evde ve okulda çocuklara son derece sert bedensel cezalar verilirdi. Ay çok yazık ya.
Ay, çok acıyoruz.
Çok acıyorum. 18 ve 19 yıllarında sanayi devrim ile iş gücüne ihtiyaç duyulmuş yoksulluk içinde anne baba ısrarı ile çocuklar fabrikalarda çalıştırılmaya başlanmıştır. Ay çok acıyorum. Ben bile çalışmak istemezdim bu yaşımda. İngiltere'de 1801 yılında çıkarılan sağlık ve ahlak konu ile çocukların çalışmasına gündüzleri sınırlandırılmış ve günlük çalışma saati de 12 saat indirilmiştir.
13 saat çalışılır mıymış yani?
Yani.
Biz büyük müyüz?
İngiltere'de 1880'de, Fransa'da 1882'de, Amerika'da eyaletlerinde 1852'de, Osmanlı Devletleri'nde ise 1824'te eğitim zorunluluğu hale getirilmiştir. 10 Aralık 1948'de İnsan Hakları Evrensel Bilgileri yayınlanmıştır. Ardından Birleşik Milletler Genel Kurulu tarafından 20 Kasım 1989 tarihi benimsenen Çocuk Hakları Sözleşmesi 2 Eylül 1990 tarihi yürürlüğü devam ediyor arkadaşlar bu arada. Yürürlüğe girmiştir. <clears throat> Bu belge çocuk hakları ile ilgili en geniş kapsamlı belgedir. Bu sözleşme en fazla ülkenin onayladığı insan hakları belgesidir. <clears throat> Çocuk Hakları Sözleşmesi hem tüm ülkeleri tarafından hemen hemen tüm ülkeleri tarafından imzalanmış olsa da ülkemiz ve dünyamız birçok yerine çok hakları ihlalleri haline devam etmektedir. Çok sayıda çocuk zorla çalıştırılmakta, yaşama, sağlık, beslenme, eğitim, eğlenme ve oyun oynama hak ve özgürlüklerinde yoksun yaşamaktadır. Ülkeler arasında çocuk haklarının korunması ilişkin önemli olan oranda, ay okuyamadım da sinir oluyorum bazen. Oranda ortak bir anlayış geliştirilmiştir. Neredeyse tüm ülkeye çocuk hakları korunması ve gelişmesi için çalışmalar yapmaktadır. Yoruldum.
Yapmaktadır.
Yaşasın çocuk hakları.
Çocukların çalışmak yerine eğitimlere devam etmeleri için yasal düzenlenmeler ve denetimler yapılacaktır. Ülkemizde özellikle kız çocuklar eğitimlerine devam etmelerini sağlamak üzere projeler sürütülmekte. Maddi durumu kötü olan aileler eğitim desteğini
Verilmektedir.
verilmektedir. Evet arkadaşlar, bu bilgi çok güzel bilgiler. Bu bilgileri ben her gün paylaşacağım. Evet arkadaşlar, videomuza abone olun ve beğenin. Biz Barbie videoları, bilgi edinelim videoları, hikaye videoları çekmeyi çok istiyoruz. Erkekler arabaları da seviyor. Arabaları da çekeceğiz. Bir sürü şey çekeceğiz. Hikayeler okuyacağız. Buddy ile Bidi. Bunlar çok geçmişte kalan en önemli hatıralarımızdan biri. Ve kitabı inceleteceğim. Bakın yine bilgi edinelim. Hatta bundan önce de bilgi edinelim. Şimdi kitap bu şekilde çok güzel. İlk öğretim 4. Ben 4. sınıfım. Bunu da size söyleyeyim. Yakında kendimizi gösteren bir video çekeceğiz. İnsan hakları, yurttaşlık ve demokrasi. <clears throat>
Yaşasın çocuk hakları. Çocuk hakları olmasaydı ne yapardık değil mi biz çocuklar?
Evet. Burada İstiklal Marşımız, Atatürk'ümüz. Evet arkadaşlar, Atatürk'ümüz olmasaydı bu dünya olmazdı. Yaşa Atatürk'ümüz. <clears throat> Aa, ben bunu görmemiştim. Birinci ünitede. Aa, bu çok komik ve çok güzel bir şey. Ama şimdi kısa, aslında kısa okuyalım mı? Yok, burası da varmış. Neyse, öbür videomuzda okuyacağız. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sürü video gelir. Bilgi edinelim de her şey var. Sizi seviyoruz. Kanalımızın adını değiştirirsek Barbie Pembe Harikalar Diyarı. Değil mi?
Yapmayı düşünüyoruz.
Evet, yapmayı düşünüyoruz. I love you. Bye bye.
Ya bu.